Bu dersimizde ekranda gördüğümüz yapıya ilk divimizi oluşturarak devam edeceğiz. Üst bölümü Dreamweaver içerisinde oluşturmaya devam edelim. Bir önceki dersimizde draw olarak, yani çizim şeklinde serbest halde div çizdirmiştim. Bunları editleyerek istediğimiz hale dönüştürebiliriz. Ama şu anda en çok kullanılan yapı çizim yaparak, yani Draw A P I değil, e, Insert Div Tag kısmını kullanmanız çok daha doğru olacaktır. Çünkü ihtiyacınız olan kısım bu bölümde. Insert Div Tag'ı hemen seçelim. Biz insert olarak, yani oluşturacağımız divin nereye yerleştirilmesi gerektiğini insert menüsü içerisinden listeden belirleyerek yapacağız. At insertion point, yani şu anda kursör neredeyse oraya div tagımı ekle seçeneğini seçebiliriz. Bunun dışında after, yani önceki şu anda bulunan bir div tagımız olmuş olsaydı after dediğimiz andan itibaren bu div tagının bir önceki haline, yani bir üst kısmına yerleştirecekti. Before'da bir sonraki kısmına yerleştirecek. Yani divlerin birbiri içerisine olan konumlarını veya e, yan yana durma şekillerini rahatlıkla bu menü içerisinden ayarlayabiliriz. Kapalı olan, disable olan bir bölümümüz var. Bu bölüm div tagı oluşturmaya başladıkça da ortaya çıkacak. Biz direkt at point, at, e, insert, insertion point bölümünden div tagımızı oluşturalım. İki tane alanımız var. Bu alanlarımızdan bir tanesi class, yani C S S içerisinde bulunan rule'umuz, yani C S S class'ımız. Şu anda daha önceden oluşturduğumuz bir C S S class'ımız olmadığından dolayı burada listede görünmüyor. Bizim de manuel yazacağımız herhangi bir yapı yok. Bunun amacı şu. Altta ismini vereceğim, I D'sini vereceğim ve şu anda yeni oluşturulacak olan div tagı için kullanması gereken class'ı burada hemen belirtebiliyorum. Ama şu anda daha önceden olmadığından dolayı class kısmını boş bırakmam doğru bir davranış olacak. Zaten doldurmam da mümkün değil. Elimde şu anda C S S için oluşturduğum ve bu div için kullanacağım bir e, class yapısı yok. I D olarak bir isim veriyorum. Üst ismini verebilirim veya header ismini, head ismini vermem, vermem de mümkün. Bu div için bir C S S rule oluşturmak istediğimizde hemen alttaki seçeneği seçmemiz gerekecek. OK dediğimiz andan itibaren herhangi bir C S S'te bu div'i bağlamamış olacağız. Biz New C S S rule'u seçerek bu C S S için bir e, bu div için bir C S S class'ı oluşturmaya seç, seçmiş olup devam edeceğiz. Dışarıda fiziksel dosya oluşturmasına gerek yok. Document only olarak seçerek kalsın ve e, dokümanın içerisinde C S S class'ı oluşturmasını söyledik. Selection olarak, yani seçici olarak divlerin I D'sini, yani I D'ler direkt diyezle başlar. Eğer Class'ların önünde, C S S class'ların önünde nokta varsa bu tamamen özelleştirilmiş bir isim ve class anlamına gelirdi. Bunu önceki derslerimizde öğrenmiştik ki bunu zaten H T M L ile e, temel düzeyde ilişkiniz varsa bunu mutlaka biliyor olmanız lazım. Eğer verdiğiniz herhangi bir I D varsa ve bu I D'yi div ile yönlen C S S rule içe yönlendirmek isterseniz, seçmek isterseniz başına I D'den önce diyez getirmeniz yeterli bir davranış olacaktır. Biz üst olarak kalmasını sağladık ve OK dedik. Hemen daha önce C S S'leri incelediğimizde olan penceremiz karşımıza çıktı. Box olarak width ölçüsünü yüzde yüz olarak ayarlıyorum. Hemen karşısındaki bölümden yüzde yüzü seçtim. Height ölçüsü olarak da herhangi bir ölçü verebilirim, vermeyebilirim ama yüz yirmi beş piksellik bir ölçü veriyorum. Piksel olarak kalsın. Bu divimizin kenarlara olan uzaklığını hemen beşer piksellik bölümlerle, yani her taraftan beş piksellik bir boşluk bırakması gerektiğini söyleyelim. Background olarak da bir gri renk seçtikten sonra uygula deyip tekrar OK ile penceremizi kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi yüzde yüze ayarladık. Save edip test ettiğimiz andan itibaren Chrome'la test edelim. Küçültme işleminde gördüğünüz gibi yüzde yüz olarak kaplıyor ki yüzde beş olarak şurada küçük bir scroll'umuz çıktı ama bu scroll'umuz tamamen browser'la ilgili bir konu. Marjinleri de sıfırlamış olsaydık böyle bir sıkıntı da yaşamamış olurduk. Divlerimizin width ölçüsünü gördüğünüz gibi üst ile ilgili oluşan, yani I D'si üst olan divimizin background rengini, padding yani bütün sayfa, sayfanın bütün köşelerine olan uzaklığını beşer piksel ayarladık ve width ölçüsünü yüzde yüz yani sayfanın sağ ve soluna doğru sürekli olarak kendisini resize etmesini sağladık. Height ölçüsü olarak sabit bir ölçü verdik. yüz yirmi beş piksellik bir ölçü vermiş olduk. İkinci divimizi oluşturalım. İkinci divimiz, hemen Photoshop dosyasına tekrar bakarsak sol bölüm. Sol bölüm için oluşturmamız gereken div'e geldiğimizde bir sonraki derste bu divimizi oluşturarak devam edelim. Çünkü alt alta, e, yeni divi oluşturmuş olacağız.